Arkadaşlar herkese merhabalar. Volkan Manav ben. Bugün sizinle Çanakkale'deyiz. Çanakkale kordon kapalı. Kordon kapalı olduğu için şu anda bu yoldan insanlar yürüyorlar. Bu dediğim gibi enteresan bir şey. Yani kordon kapalıyken buradan insanlar yürüyebiliyorlar. Aslında çok enteresan bir şey gerçekten. Bakarsanız, bana sorarsanız kordonda yürümek çok daha mantıklı. Çünkü neden? En azından orada sosyal mesafeye daha fazla uyulabilir diye düşünüyorum. Burada ise kaldırımda hakikaten yürümek çok zor. Şimdi bugün bir açıklama yapıldı. Gerçekten de koronavirüsüyle ilgili bazı artışla ilgili bazı bir durum var. Hani bu koronavirüsün artmasıyla ilgili bazı açıklamalar yapıldı. Özellikle son dönemde, son 4 günden beri ciddi anlamda bir seyir olduğundan bahsediliyor. Aynı şekilde seyir olduğundan bahsediliyor. Önümüzdeki hafta bu seyrin artacağından bahsediliyor. Hakikaten zor bir süreç bizi bekliyor ve bu ikinci dalga ile ilgili bazı şeyler var. İnsanların kafasında soru işaretleri var. Şu an Çanakkale'deyiz. Ben Çanakkale'de 100 kişiye bakacağız. Yoldan geçen 100 kişiye bakacağız. Bakalım gerçekten 100 kişiden kaç kişi maske kullanıyor? Bunu hep beraber göreceğiz. Şunu istiyorum sizden, eğer siz de kendi şehrinizde böyle bir şey yaparsanız bunu da yayınlayacağıma söz veriyorum. Dediğim gibi bakalım 100 kişi geçsin. Bakalım kaçı maske takıyor, kaçı maske takmıyor. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi bu maske, mesela maske takan bir ekip var. Onlar bir de şöyle geziyorlar. Bu aşağıya çenenin altına konuyor bu maske. Bu şekilde dolaşılıyor. Bir de böyle bir sistem var. Bir şey daha göstereceğim. Şimdi bir de maske takmak var. Şimdi maske tak, mesela şu an bir maske var. Şimdi bu maske benim burnumu kapatıyor, üstünü kapatıyor ve alt tarafta her yeri kapatıyor şu anda. Bir de şimdi bu maskeyi şöyle takıyorlar. Bak, burun açıkta, ağız kapalı ama burun açıkta. Bir de böyle bir şey var yani. <laughs> Ya bunun ne esprisi olur ya. Yani şunu söylemeden de geçemeyeceğim. Hakikaten enteresan. Mesela şu anda insanların mesela dondurma yalayarak dolaştıklarını görüyorum. Yani ya düşünebiliyor musunuz? Yani insanlar şu an dondurma yalayarak geziyorlar. Yani normalleşme dediğimiz şey gerçekten bu mu? Hakikaten anlamış değilim. Yani ne olacak, ne bitecek, gelecek bizi ne gösterecek bilemiyorum. Ya Allah hepimizi korusun ya.
Evet arkadaşlar, şu anda 100 kişi geçti. 100 kişinin kaydını Salih Can Eriş kardeşim <laughs> sağ olsun bana bunu yaptı. Kaç kişi yaptı? Gel Salih'cim beraber bu videoyu çekelim.
Merhabalar.
Evet. Kaç kişi maskeliydi?
Şimdi 100 kişiden maskeli olarak 96 16 kişi, 16 kişi.
16. 16. Yani şu an Çanakkale'de her 100 kişiden sadece 16'da maske var. Bu 16'sında da maske mesela tam net olarak da değil mesela. Bazılarında böyle işte dediğim gibi yarım maske işte falan filan. Şu an mesela arkamdan da yine bir sürü insan geçiyor ve dediğim gibi maskeleri falan filan da yok. Sürekli olarak insanlar bu şekilde dolaşıyorlar ve bu gelecekte ne gösterecek hakikaten bilmiyorum. Yani önümüzdeki dönemde bunun artış yapacağı ile ilgili bazı yorumlar var. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Lütfen siz de bizlerle paylaşın fikirlerinizi. Hakikaten beni korkutan bir süreç. Şu anda normalleşmek hepimizin istediği bir şey. Hepimiz normalleşmek istiyoruz. Ben mesela Salih benim kardeşim. Sarılmak istiyorum Salih'e ama sarılmıyorum. Yani bir mesafe oluyor aramızda her zaman sürekli olarak. Maskeyle dolaşıyoruz. Maskeyle en azından konuşuyoruz. Dokunmuyoruz. Bakın ben mesela şu an cebimde, yani şu an mesela cebimde bu fısfısla dolaşıyorum. Yani bununla beraber işte elimi yüzümü. Al Salih'cim sen de. Al kardeşim. Oh mis gibi. Biz dediğim gibi elimizi yüzümüzü sürekli bunlarla falan filan dezenfekte ederken yani insanların hakikaten bu kadar rahat bir şekilde dışarıda dolaşmalarını anlayabilmiş değilim. Yani bunun sebebi ne? Herhalde gençlik diye düşünüyorum. İnsanlar biraz daha rahat bir şekilde herhalde dolaşıyorlar. Eğer siz de kendi lokasyonunuzda, kendi şehrinizde bununla ilgili video çekerseniz mutlaka ama mutlaka paylaşacağıma söz veriyorum. Yeni videolarda görüşeceğiz. Sizleri seviyorum. Lütfen kendinize dikkat edin. Mesafeyi, sosyal mesafeyi korumaya çalışın. Maskeyi lütfen ama lütfen doğru bir şekilde takın. Hoşça kalın. Bay bay.